Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA 3 bölümüne hoş geldiniz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde hatırlarsanız Japon ablamızın birkaç görevini yapmıştık. Ondan sonra bu Rain de birkaç görevini yapıp GTA Liberty City'de görev almış olduğumuz McAffrey'i indirmiştik ve öldürmüştük. Ama sonunda tatsız bir fail vermiştik. Çünkü ben görevi unuttuğum için aptal saptal hareketler yapmaya çalışırken adamlar beni tarayıp indirmişlerdi. Uzatmayalım abi, tamam oldu bitti artık bu bölümdeyiz. Hemen gidelim tekrardan Phil Cassidy'nin oraya. Ben geçen bölümde biz Kolombiyalıları yani kartelleri basacağız diye anlamıştım ama tam tersine onlar bizi basmaya geliyormuş. O da bir sürpriz oldu bana yani ama bu sefer sıkıntı yok. Hazırlıklıyız. Hala tarıyorlar bizi de. Dediğim gibi sıkıntı yok. Tam gaz devam gelmişken de şuradan bir hazır can alayım. Canımızı da fullleyelim. Ulan burada atlamaya zıplamaya gelmiyor. Hemen yeleğimiz gidiyor arkadaş. Bu nasıl iş ya? Yemin ediyorum atlamaya zıplamaya gelmiyor. Direkt pat diye uçuyorsun. Oradaki bozukayı aslında alsak iyiydi ama ya. Direkt bam bam vururduk. Hemen şuradan şöyle uçayım ben. Hop. Atla hemen arabadan. Şöyle gel. Hop tamamdır.
Ray phoned ahead I thought they were.
Hemen geçelim bu sahneleri. Ondan sonra burada silahlar olacak. Onları alıyoruz. Şu üsttekileri almanın hiçbir şekilde yolunu bilmiyorum. O yüzden de almayacağım. Elemanlar hemen gelecek. Ben bombayla karşılık vereceğim onlara geldiklerinde. Bir sallayacağım oraya birkaç tane bomba. Gelsinler bakalım. Evet, bekliyoruz şu an kendilerini. Çok da güzel yağmur yağıyor. Bir tane attım. İşlemedi galiba. Böyle bomba atmaya devam abicim oraya. Güzel. Silah değiştirmem lazım. Tamamdır, güzel. Elemanlar şuradan da geldiği için şöyle bir bomba atayım. Orada birisi daha var. Tamamdır, hallettik. Hallettim reis.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers.
<laughs>
Leave the cash under the bench.
Eyvallah. Ben M4 ucuzmuş.
Get out of here. I'll handle the
5000 dolar iyi. M4 almak şart bir. 500 tane M4 mermisi almamız lazım. Ama bozuka yerlemem çok para.
Şöyle 200, 400 tane M4, hatta bir 600 tane alalım abi. Zaten çok paramız var. Paramızı şu ana kadar iyi harcadık. Böyle 1000 tane M4 lazım bize. Aynen öyle, temiz. Hop böyle hop temizinden 1000. Bozukaya bakar mısınız? 25.000 dolar. Hadi bir tanecik alalım lan, bir şey olmaz. Çok para ama bir tanecik alalım bari. Arabamız yok. Mecbur birazcık koşacağız. <clears throat> Şimdi ne görevimiz kaldı? Kenji var. R görevi bir tane daha var. Biz R'den devam edelim abi. Abi bir tane artık Allah rızası için araba yok mudur? Araba, aha. Alayım ben reis onu. Eyvallah. <clears throat> Tabelalar da hoş olmuş ha Rockstar'ın. İyi yapmışlar yani. <clears throat> Bu telefon görevlerini şu anda yapmayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada bir save alalım. Ne olur ne olmaz. Hazır yakınız eve. Ben telefon görevlerini şu an yapmayacağım. İleride eğer istek gelirse ayrı bir videoda mesela 3 bölüme ayırırım. Her bölümde bir tane mesela ilk şehrin ismini unuttum. Oradaki nereye gideriz? Oradaki telefon görevlerinin hepsini bir bölümde yaparız. Diğer bölümde bu şehre gelip bu şehirdeki yani telefon görevlerinin hepsini yaparız. Ondan sonra da diğer 3. partında da son şehirdeki telefon görevlerini yapar, oyunu bitiririz. Yani ama şu anda ekstra gerekmiyor. Ben belki de yapmam. Şu an sadece örnek verdim. Ama belli olmaz. İçerik çıksın diye yapabiliriz. O yüzden sona saklıyorum telefon görevlerini. Oyunu komple bitirdikten sonra telefon görevlerini yapacağım. Yani en azından kanalımıza içerik çıksın. Yani kanalımızı düşünmek zorundayız. Hemen geldik şöyle. Allah, o ağaç içinden geçilmiyormuş. Hop, selamun aleyküm. Direkt tuvalete giremiyorum. Kanıtları yakmak. Yine mi sıçıyorsun Ray? Bu da paso sıçıyor ya.
I know a real important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them.
Nereden bildin lan ben olduğunu?
He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something.
Bu eleman niye tuvalette onu anlamak lazım aslında. Evet.
The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it.
Peki.
We're both going to do pretty well with this kid.
Önce kanıtları alacağız, sonra arabayı yakacağız. Anladım abi.
Devam edelim o zaman şöyle hızlı hızlı. Hızlı bir araba lazım bize bu arada. Çok yavaş şu araba. Hah, şu arabayı idare eder. Of, benim arabayı buldum. Tamam dur. Gerek kalmadı buna. Şu araba çok iyi abi işte. Efsane araba ya. Seviyorum bu arabayı. Zaten yakınımızdaymış eleman. Yok pardon. Heh, burada. Arabayı patlatmayacağız. Çünkü kanıtlar lazım bize. Şu elemanı ufak ufak tarayalım. Arabaya hasar verelim bakalım. Bas. 6'da 1. Ben görevi unutmuşum bu arada. Eleman nerede? Bu tarafta. Harbi diyorum görevi unutmuşum. Ben sanıyorum ki arabayı yakacağız. Ondan sonra belge alıp gideceğiz. Meğersem bir bir düşecekmişiz. Bir tane daha sağlam vurayım şöyle. Allah belanı vermesin direkt yere ya. Ay ananı avradını. Şöyle oldum mu ayar oluyorum abi. Bir sik söylemeyeceğim. Bir tane gök kadar direkt çarptım mı ebeli böyle oluyoruz yani abi. Bir tane daha düştü. Atla. Bu araba dayanmaz bu arada bu gidişle. Hop, bir tane daha düşürdük de bu polisler soktu bunu. İşte ben tahmin ediyorum böyle bir bok olacağını zaten. İn abicim. Atla böyle. Takla atma. Çok güzel. Devam. 3 kaldı haydi. Son 3. Sağlam bir tane vurayım böyle. Toparlaması zor olsun. En azından hızlı yetişelim. Yanaş yanaş yanaş. Vur. Aynen öyle. Hemen al bir tane daha. Kaldı 2, devam et. Ah şu polisler yokmuş polisler.
Hadi lan, araba da o kadar hızlı bir araba değil ama uçuyor bir mübarek yolda. Yavaş yavaş. Ya bu da nasıl jip arkadaş? Götü başı ayrı oynuyor ya. Amma kaydı ya. Elemanı da bayağı kovaladık ha. Ulan bu harbi sanki altında Ferrari var. O kadar hızlı gidiyor ki. Ah ben senin tebelanız. Benim ayar olduğum şey şu işte. Böyle tam adamı yakalayacağım, böyle ısıracağım. Bir şey çıkıyor. Aynen bu şekilde işte. Elleniyorum böyle ben. Tamam şimdi yakaladım onu. Şurada dikkat etmem lazım. Harika. Mükemmel. Benim de altımda jip mi var? Anasını satayım Tofaş mı var? Ne var hiç belli değil. Araba yemin ediyorum var ya, takla atmadı kaldı ha. Bu kadar basit bir görev bu kadar zor yapmak. Artık şu arabaya yetişebilir miyiz? Ay sokacağım. Tam dönüyor şöyle. Yetiştiğim anda sinirleniyorum ben. Sağa dönecek, yok sola dönecek. Bak yapma. Yapma. Toparla. Artık yetiş şu arabaya abicim, yeter ya. Allah'ım sinir oldum ha. Ya alsana onu geri zekalı. Bin bas. Arabada GG oldu. Ay sıçayım böyle bir şey. Gittik yine yavaş arabayı bulduk bak. Abi. Abi durun. Altan toplama altı olmuş bu arada da ananın am... Herif nerede? Ha şimdi altısını topladım. Polisten kurtulacağım değil mi? Tamam. Yemin ediyorum var ya şu an deli gibi sinirlendim ha. Harbi çok. Şu GTA 3'ün polisleri var ya gram rahat vermiyor adama. Çok zorlu yani. Tamam şimdi polisten kurtuluyoruz ve paket. Görev GG. Oh be amma zorladı anasını satayım ya. Oyun buga mı girdi abi? Ne oldu şimdi, olay ne? Eleman yok. Ben topladım 6 tane, şimdi ne oldu?
Heh tamam. Benim yandı oğlum ya. Unutmuşum yemin ediyorum görevleri. Vallahi billahi unutmuşum ya. Diyorum acaba ne oldu? Nerede yanlış yaptım? Fail niye vermiyoruz? Fail ver desek diyorum. Bir saattir. Bu arada map'te Donald Love Reis geldi. Abi niye iki tane aynı arabadan? Şu arabayı da hiç sevmem. Boş ver gitsin orada. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lan. Gitti zaten. Tamam gelmişken bir save alalım abi. Taksiyle alayım. Hazır geldik, bir save yakışır. Zaten Donald Love Reis de geldi. Tamamdır, devam ki. Devam ki. Şimdi düşünüyorum Kenzi'ye mi gitsem, R'ye mi gitsem? R'ye gideyim ya. R'nin görevleri biraz zorlu ama sarıyor en azından. Hem yakın bize R şu anda bayağı. Hemen seri seri abi R'yi bitirelim. Ondan sonra Kenji'ye geçeceğim. O en sona en iyisini bırakacağım. Donald Love Reis'i, Donald Love'ı en sona ve en iyiye bırakmak iyi olur. Balık yakalamak. Yine mi sıçıyorsun reis? Ha şimdi bitirdi.
I think my partner's a rat.
3 kere de sıçıyor arkadaş.
I gotta shut him out permanently.
Kabuz olmuş galiba.
He goes fishing out of a boat near the lighthouse on Portland Rock most nights.
3 kere oldu sıçıyor ya.
Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk.
Peki.
I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Yine denizde bir görev. O hatta okyanusta, denizle alakalı anasını satayım. Ama giderken hayır sokacağım ağacına da. Ağaca sokmayacağım yani şu oyundaki kaplamaya sokacağım hatta. Ağacın ne suçu var tövbe yarabbim Allah'ım yarabbim. Ama delileniyorum yani abi. Şimdi biz yok ben. Zınk. Beynim yandı ha. Vallahi beynim yandı yani. Burada alması lazım değil mi? Yanlış yere gitmiyorum. Oyunda da harita gözükmüyor ki anasını satayım. Hani nereye gideceğimi falan bir gram bilmiyorum. Şimdi ben polis botu çalmam lazım. Burada bot var. Buradan bota bineceğim yanlış hatırlamıyorsam.
Burada bot var değil mi? Aynen var. Tamam, polis botu. Ay sıçayım, burada da atlamaya gelmiyor arkadaş. Hemen canı gidiyor ya. Tamam, polis botu çaldık abicim. Şimdi deniz fenerine git ve Ray'in ortağının defterini dür. Bu görev bir tık zor bir görevdir. Bu arada nereden? Buradan gidiyoruz değil mi? Şimdi hatırlamam lazım. İnşallah ben doğru gidiyorumdur şu anda. Çünkü cidden hatırlamıyorum. Buradan mıydı lan? Biz gidelim bakalım artık gittiğimiz yere kadar, oradan anlarız. Buradan mı değil mi? Şu okyanusta kafam karışıyor işte benim hafif. Ama buradan galiba ya. Buradan olması lazım aynen. Yanlış yere gidiyoruz bence. Dur, dur bakalım şimdi anlayacağız. Hadi inşallah doğrudur. Sonra bir daha geri dön dolaş falan çok uzun sürer çünkü. Düşündüğüm şey olmasın lütfen. Yok, doğru gelmiş, tamam. Şöyle şuradan geçelim. Ve efsane deniz fenerinin oradayız. GTA Liberty City bitirdiğimiz. Aha. Oo, elemana bak, balıkları bombayla öldürüyor anasını satayım. Bu hastasına bak. İyi bari ben de seni indireyim o zaman. Nasıl olur? Dur sağ yap şöyle. Sol yap. Tamam, yakınlaşacağım ben, bir füzeyle patlatacağım böyle elemanı. Ama kaçıyor şu anda kendisi. Ama sıkalım. Os, lan ne yaptı o? Bomba atıyor değil mi? Tamam, bayağı hasar verdik zaten. Patlar şimdi. Al bir tık daha sıktı mı bitti işe. Eleman nereye gitti lan? Ah gerizekalı. Aa kaçıyor.
Of, tam kafasına sıktım ha. Temizdi. Güzel görevdi. Şimdi bu üçüncü görev olması lazım. Bir görev daha yapalım, bitirelim. 10 dakikamız galiba geçti, 40, 20, yani 40 diyecektim, 20 arkadaşlar. O yüzden bugünkü bölümü de burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.